Şimdi tekne turuna gidiyoruz. Büyük korsan gemili bir tekne turu. Tekne bu arkadaşlar. Aşko nasıl bineceksin ona? Tut tut he. Biriniz düşse ne komik olur ya. Hasan inşallah düşer ya. Hadi lan. Tamam.
Hazır mıyız abi?
Girdim Louis V'ye, dedim bütün seti ver. Şadi gidecekse Mercedes'i geri ver.
Arkadaşlar ortaya. Abi direği bırak. Giderken eve götürürsün lazım olursa. Başlıyoruz. Artık hızlanıyoruz.
Herkes tezahüratlar eşliğinde atlarken ben boşluğa atladım. Ama neyse ki karım vardı da o boşluğu doldurdu. Canım karım.
Oy! En güzel sen, en güzel.
DJ dur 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 dur. DJ oğlum dur. Alo geri gel. Saçmalamayın lan, geri gel. Allah Allah Allah. Ferhat altta kalma Ferhat. 3, 2, 1. Dur dur, ne oldu Ferhat? Balık kaçar, balık kaçar.
بكلمه وينزل لي رايحين نسهر قلت له بلاش، أنا مش بشرب. طلبت عصير.
Mustafa Kemal'in askerleri burada mı? DJ! Go, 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 go! Hep beraber söylüyoruz. Haydi bakalım. Mustafa Kemal'in askerleri şöyle bir toplan buraya.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Harikasın.
Kocam yine yenişten.
Turumuzun son durağındayız. Kelebekler Vadisi'ne gittik. Diğer gittiğimiz koyların ismini hatırlamıyorum.
Soğuk su koyuna gittik, onu hatırlıyorum.
Soğuk su koyuna gittik. Su buz gibiydi orada. Tekne genel olarak iyiydi. Memnun kaldık.